O kaç koy.
Ne oldu Knoxy?
Peşimde bir canavar var, buradan çıkmalıyız.
Hadi köye gidelim, orada güvendeyiz.
Hey Bay Köylü. Çabuk bu mağaraya girelim, bir planım var. Bu maden doğrudan evime gidiyor. Kullanalım.
Neler oluyor?
Hayır ama ölmek istemiyorum ve
Çabuk madeni kapat. O içeri giremeyecek.
geri dönmeliyiz.
Şimdi ne yapacağız?
Hey Herobrine, yardım et lütfen.
Ne oldu?
Burası canavar dolu. Hepsi bizi öldürmek istiyor.
Ben yani yardım edeceğim hadi.
Nereye gidiyoruz Herobrine?
Herobrine.
Ah, o evet. Güvenli bir yere gidiyoruz. Burada kal, hiçbir canavar giremez. Hemen döneceğim.
Burası nasıl bir yer?
Hadi çıkalım buradan. Bu yer çok ürkütücü.
Aa!
Aurora tehlikede olabilir.
Knoxy, seni bulduğuma çok sevindim.
Günlerce kilisede mahsur kaldık, neredeyse bizi öldürüyordu.
Şimdi bizimle değildin mi?
Tabii ki değildim.
Ama eğer o Herobrine değilse
O kimdi? Çabuk buraya çekin.
nasıl başardın bunu?
Bu arabayı BioLink'indeki moddan aldım. Bizi kurtaracak.
Şimdi ne yapacağız? Bizi öldürecekler.
Arkadaşlar bizi kurtarmak için bir beğeni bırakın hadi.